Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere yağmur suyu hasadı projelerinde kullanabileceğimiz yavaş kum filtresi deneyi yapacağım. Bu deneyi yapmadan önce sizlere bir kitap tanıtmak istiyorum. Bu kitap ısıtma kitabı. Isıtma kitabı e, bu Veli Doğan hocamızın kitabı. Şu şekilde göstereyim. Veli Doğan hocamızın kitabı. Şu, şuraya koyuyorum. Bu kitabı bana hediye eden Siirt'ten sayın meslektaşım Tamer Dündar'a teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim. Kendisi YouTube kanalımı kurduğum günden bu yana yanımda oldu. Destekçim oldu. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki varsın. Kendisi yeni S M M belgesini aldı. O bölgede hizmet vermeye başladı. Umarım başarılı olur. Ee, başarılarının devamını da dilerim. Katıl bölümünü de açmama destek veren, öneride bulunan kendisidir. Katıl bölümünü de açmama sebep olduğu için teşekkür ederim. Şu an katıl bölümünün üyelerine de sonsuz teşekkür ederim. Katıl bölümü sayesinde temel e, giderlerimi karşılayabilmekteyim. Kira, doğalgaz, elektrik faturamı ödeyebilmekteyim. Umarım daha fazla Rabbim nasip ederse verir. Nasip etmese de e, olan da kesilir. Şimdilik biz şükredelim. Çok şükür olsun. Şimdi devam edelim. Örneğimiz şu. on, ona on bir kesit var. Belli bir miktar suyum var. Belli bir miktar suyum var. Suyu yukarıdan bırakacağım. yedi yüz elli litre aşağı kaç saniyede geçecekse onun e, şeyini tutacağız. E, yedi yüz elli milim yani sıfır nokta yetmiş beş litre. E, saniyeden de şey hesaplayacağız. Su miktarını hesaplayacağız. Bu arada kitabın da içeriğini çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Veli Doğan hocamız e, yani tanışma fırsatı olursa inşallah olur. Ellerinden öpmek isterim. Isıtma kitabı çok kaliteli. Kızgın yağdan bakın hemen açtım. Kızgın yağ tesisatı geldi. Kız, kızgın yağ mı bakalım? Buhar pardon. Buhar tesisatı geldi. Kızgın yağ da var. Basınç düşürücüden tutun ısıtma, ısı kaybından, genleşme tankından, kazan, işte fan coil'den çok detaylı bir kitap. Hesaplara kadar yapabilmekte, detaylı hesaplara kadar hesap yapabilmekte. Bu kitabı çok tavsiye ediyorum. Kendisi ve Max firmasının sahibi araştırdığım kadarıyla yani uygulama yaparak e, bu kitabı yazdığı için otuz yılda yazmış. E, otuz yıllık birikim sonucu yazmış, pardon özür diliyorum. E, çok kaliteli bir kitap. Umarım bulursanız sizler de e, almanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim testimize. Şimdi suyu birden bırakacağım. Kronometre ile testimize başlayacağız. yirmi santim bu arada e, kumun yüksekliği yirmi santim. Şimdi kronometreyi başlatıyorum.
Saniyeyi tutmuyorum. Suyu bıraktıktan sonra saniyeyi bırakacağım. Suyu bırakmadım daha. Kronometre orada sayıyor. Suyu birden bırakacağım. Kaçta başlamış olalım? on dört, on beşte başlamış olalım. yirmide başlamış olalım. yirmide başladım. yirmide başladım. Bıraktım. Bakalım suyun hepsini şuradan gidiyor su. Evet, bitti. Geçti. Geçmek üzere. Evet, tamamen bakıyorum. Yandaki şeyden de şu an tamamen geçti. Yaklaşık ee, <clears throat> ufak bir damlama var. Onlar çok önemli değil. E, yirmi, yirmide başladık. otuz sekizde bitti. E, yirmi, yirmide başladık. otuz sekizde bitti. Şurayı odaklıyorum tekrar. Biraz kameramızı yaklaştıracağım. Hesaba, Excel hesabına oturacağız. Evet. Şimdi Excel'imi şunu durdurdum. otuz sekizde bittiğini söylemiştim. Yaklaşık olarak. on sekiz saniye sürdü yani. Şuraya on sekizi bir yazalım. on sekizi yazdım. Şuraya da miktar e, sıfır nokta yetmiş beş e, yaklaşık olarak. E, gördüğünüz gibi e, dört nokta on altı e, litre bölü saniye metrekare. Burada metrekareye metreküp cinsinden de şuraya bir hesap yaptıracak olursak çarpı üç bin altı yüz bölü bin dediğimizde on beş metreküp geçirebiliyormuş. E, sıfır nokta beş milim kum sayın meslektaşlarım yirmi santimde. Şuraya da H yirmi santim yazıyorum. H yirmi santim yazıyorum. Şimdi bunun bir de on santimini deneyelim. on santim olacak şekilde deneyelim. Şimdi hazırlıkları yapayım. Tekrar açayım sizlere. on santime düşüreceğim şeyi. Kum yüksekliğini on santime düşürdüm. İçinden aldım. O bölümü göstermedim size. Tekrar suyu yedi yüz elli milim suyu sürahime aldım. Tekrar kronometreyi açıp baştan test yapacağız. Suyu birden bırakacağım zaten kendisi yeterince alıyor. Buradan kronometreyi başlattım. Hangi saniyeyi baz alalım? beşi baz alalım. beşte başladım arkadaşlar. beşte başladım. Tabi biraz suyun yükselmesinin etkisi de olur. Olmaz değil. Neredeyse. Evet, su bitti. beşi baz aldım. on, on sekizde bitti. on üç saniyede boşaldı bu da. Yaklaşık olarak on üç saniye. Damlamaları baz almıyoruz. on üç.
Şimdi bilgisayara döndüreyim. Netle, netlemeyi bilgisayara doğru yaklaştırayım. Bunu çekeyim. Tabii ki yüksekliğin etkisi, yükseklik direnç yaratıyor. on üç saniyede. Tabii ben şimdi buradan e, kamerayı yavaşlatarak bu süreleri tekrar kontrol edebilirsiniz. Şimdi aradaki fark bu. Şunu da aşağı indireyim. Biri on beş metreküpken biri yirmi metreküp e, şey yapıyor, e, geçiriyor. Yükseklik arttıkça, mesela on santim arttıkça beş metreküp kayboldu. Bir on santim daha arttırdığında bir beş metreküp daha kaybolur diyebiliriz ama bunu net bir şey söylemek doğru değil. Ee, bu metrekareye geçen su miktarı. Bakın şuradaki kumun gözeneklerini dikkate almanızı öneriyorum. Kumun gözeneği çok önemli çünkü. beş milim. Daha fazla kum olursa daha fazla geçirecektir. Bu beş milim için yaptığımız bir test kum için. Ee, burada ne yapılabilir? Yani metrekareye düşen yağmur miktarı belliyse onu e, hesaplayabiliriz. Misal e, buradan şeye girelim. Katıl bölümüne verdiğimiz dokümanlardan e, YouTube katıl sıhhi tesisatın içindeydi. Yağmur suyu hasadı yapmıştık. Mesela yağmur suyu. Şimdi burada e, hesap yapacak olursak bilgisayarı biraz daha yaklaştıralım. Ekran ne kadar okunuyor bilmiyorum. Buradan biraz ekranın ışığını kısarsam biraz daha gözükecektir. Evet sayın meslektaşlarım. Şimdi buradan ili seçiyoruz. İl Trabzon olsun. Trabzon'da yağış miktarını gösteriyor. Ee, burada mesela bin metrekare düşünün. bin metrekareye düşen yağış miktarı kırk sekiz nokta dokuz litre bölü saniyeymiş. Çatıdan gelirse. Çatıdan gelirse e, böyle tabii çatıdan geleni bunu süzdürmek isterseniz çatıdan gelen suyu bin metrekare için konuşuyorum.
kırk sekiz nokta dokuz. kırk sekiz nokta dokuz. Ee, şuraya kırk sekiz nokta dokuz bin metrekare için şöyle bir ifade yazdım. kırk sekiz nokta litre bölü saniye. Şayet bunu yirmi santimlik kumla süzdürmeye çalışsanız kaç metrekare yüzey alanı gerekiyormuş? Şuradan şöyle bir hesap yapabilirsiniz. on bir metrekare kum alanı yüzeyi gerekiyor. Ee, buradan da e, diğeri için konuşursak, e, pardon, yanlış yeri hesaplattık, çok özür. kırk sekiz bölü beş nokta yetmiş altı. Bir içinde sekiz nokta dört. Yalnız bunlara ne ekleyeceğiz? Bunlar hiçbir zaman yüzde yüz olmayacak. yüzde yüz olmayacak. Çünkü kirlenme payı içine bir şeyler kaçacak. Biz bunları e, üzerine ben rahat yüzde kırk emniyet e, faktörü koyalım diyorum. E, çünkü kirlenme payını koymak lazım. Yani zamanla e, kum araları da dolacaktır. Yani mesela burada on altı metrekare kum gerek. bin metrekare çatının e, filtresi için, mesela hızlı filtresi için bu şekilde bir e, şey gerek. Çatı için. Ama bu mesela e, bahçede bir yer olursa bu iş değişebilir. E, mesela topraktan, asfalt yoldan, asfalt yoldan geliyorsa bu değişir bu değerler. Asfalt suyu çünkü yavaşlatacaktır. kırk dört mesela çıktı. Asfalt değil de mesela e, taş kaplama sıfır nokta dokuz, o da şey. E, çakıl yol olsaydı mesela sıfır nokta üçmüş. Çakıl yoldan zaten çakıl yolla bu kum aynı düşünülebilir. Ormanlık alanda şeydi sıfır nokta üç. Yani burada ona on dört çünkü süzerek geliyor. Ee, burada gördüğünüz gibi on altı metrekare kum yirmi santim için, on santim için de on bir metrekare kum gerekir. Tabii ki yüksekliğin etkisi var, burada gözüküyor. Yükseklik arttıkça debi miktarı da azalıyor. Onu beş santim, beş metreküp azaldı on santimde. Yani e, tabii ki statik e, direnç, pardon, e, şu kuma çarparak gidiyor ama statik de etkisi var. Yükseklik de kazandırıyor. E, burada bunları düşünebiliriz. E, umarım faydalı olmuştur. E, hatamız varsa affola. E, daha profesyonel test etmek için imkanlarım yok. Şimdilik bu kadar diyebilirim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun sayın meslektaşlarım.